Hepinize merhaba arkadaşlar. Basketbol Anatomisine hoş geldiniz. Bugün düşük bütçeli bir ayakkabı inceleyeceğiz. Precision altı. Bu ayakkabı Nike'ın şu an en düşük bütçeli basketbol ayakkabısı olabilir. Ona rağmen iyi performans veriyor. İncelemeyi izlemenizi tavsiye ederim. Şu an devam ediyoruz incelemeye. Şimdi kutusuna baktığımızda kutusu çok sade. Yani düz bir Nike kutusu, dümdüz. Bu ayakkabı Amerika'da altmış dolar civarı, Türkiye'de de bin yüz T L, bayağı uygun piyasaya göre. Ve sonuçta Nike. Şimdi öncelikle şimdi kutusuna baktık, çok sade, kutuda bir detay yok. Hemen ayakkabıya geçelim. Yani bu rengi bence en iyi renklerinden birisiydi. Pek fazla iyi rengi yok bu ayakkabının. Bir Kyrie P G tasarımı bekleyemeyiz çünkü çok uygun fiyatlı. Tasarıma pek önem vermemişler. Zaten Precision altı diyoruz bu ayakkabıya ama Precision beş de aynı. Yani üstüne pek bir şey konmamış tasarımsal olarak. Şimdi önce ne yapıyoruz? Ayakkabının ağırlığına bakıyoruz. Bir koşu ayakkabısı gibi aslında hafif sayılabilir. Hemen bakalım. Test ettik. Çalışıyor. üç yüz doksan dokuz gram. Yani dört yüz gram bu ayakkabı. Aslında çok hafif değil ama çok ağır da değil. Evet, şimdi ayakkabının ağırlığını Infinity ile kıyaslayacağız. Hemen sıfırlayalım. Sıfırladık. Ya. Evet, a-, ayakkabının ağırlığını Infinity ile kıyaslayacağız şimdi. dört yüz otuz gram. Yani arada otuz gramlık bir fark var. Şu an gülüyorum çünkü o kadar zor şartlarda çekiyorum ki bu videoyu. Köpeğim izin vermiyor. Durmadan havlıyor. Evet. Zor şartlarda çekiyorum. Evet, arada otuz gramlık bir fark var. Ee, gördüğünüz gibi Infinity'den otuz gram daha hafif bu ayakkabı. Çok çok hafif değil, ortalama hafiflikte. Şimdi ayakkabının duruşu yani koşu ayakkabısına benziyor. Aslında G T katı da andırıyor biraz. Şöyle gördüğünüz üzere. Bu ayakkabıda bir yastıklama teknolojisinden söz etmemiz maalesef mümkün değil. Bir yastıklama teknolojisi yok bu ayakkabıda. Düz köpük var, foam var. Ee, o da hafif bir foam. Ee, yani bu ayakkabıda yeri hissediyorsunuz bir teknoloji olmadığı için. Ve, e, guardlar için iyi bir özellik bence bu. Tabii ki bir pivota uygun değil bence. Çünkü yastıklama çok kısıtlı. Ayakkabının şu üst materyalini ben açıkçası beğendim. Ee, bu, yani bu fiyata bir ayakkabıdan beklenmeyecek kalitede. Burası hem hava alıyor hem de nasıl diyeyim yumuşak, böyle çok güzel. Bence dayanıklı da. Dayanıklı duruyor, evet. Ee, onun dışında ayakkabının dil kısmına bakıyoruz. Dil kısmı şöyle, şöyle göstereyim.
Şöyle ayrılabiliyor. Yani yukarıya doğru çıkabiliyor. Bu da e, yüksek arka sahip olan arkadaşların bu ayakkabıyı aslında giyebileceği anlama geliyor. Yani bu ayakkabıyı e, giyebilirler çünkü dil kısmı çok sıkıştırmıyor ayağınızı, böyle yukarı doğru e, rahat bir şekilde giyebilirsiniz. Dil kısmında şöyle bir destek olması güzel. Yani bağcık buradan dil kısmını e, fazla bırakmıyor, fazla özgür bırakmıyor bir nevi. E, yani sağa sola kaymasını engelliyor. E, ayakkabının taban tutuşuna gelecek olursak tabana şöyle taban paternine bir bakmanızı istiyorum. Bu tarafta herringbone var ayakkabının yarısında. Diğer tarafta da böyle karman çorman bir patern var, bir desen var. Ayakkabının taban tutuşu gayet iyi açıkçası. Tek kötü yanı biraz çabuk toz tutuyor olması. Ee, ama iç biraz çabuk toz tutmasına rağmen hem iç hem de dış sahada çok iyi iş görüyor taban tutuşu. Bu ayakkabı bence bir outdoor basketbol ayakkabısı. Dışarıda giymek için ayakkabı arıyorsanız bu ayakkabıyı bence kullanabilirsiniz. Ee, bir guardsanız, dışarıda giymek için bir ayakkabı arıyorsanız bu ayakkabıyı kullanabilirsiniz. Ee, yani ayakkabı çok fazla detayı yok, tasarım detayı. O yüzden fazla tasarım detayından bahsedemeyeceğim size ama e, taban tutuşu ve yastıklaması bu şekilde. Şimdi bir de ayakta deneyeceğiz. E, ayakta denedikten sonra tekrar detaylarını konuşuruz.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a Mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh, Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you
Evet, ayakkabı ile ilgili bahsetmem gereken birkaç şey daha var. Ee, şimdi ayakkabının materyal kalitesinden bahsettik. Aslında fena değil ama çok premium bir kalite de yok. Zaten çok düşük bütçeli bir ayakkabı. Ee, ayakkabıda maalesef çok fazla yastıklama hissedemiyorsunuz. Bu da aslında sahayı hissetmenizi sağlıyor ve hızlı bir guardsanız bence kullanılabilir. Bu ayakkabı bence bir outdoor ayakkabısı. Dışarıda kullanmak için tercih edebilirsiniz bu ayakkabıyı. Şu dil kısmının etli olması açıkçası hoşuma gitti. Ee, biraz rahat hissettiriyor. Ayakkabının içinde pek fazla yastıklama yok. Gördüğünüz gibi pek etli bir iç kısmı yok ayakkabının. Ee, arka kısmı da yani sert ama maalesef yastığı çok az. Ee, onun dışında ayakkabının iç tabanlı, tabanlığı e, çok kaliteli bir tabanlık değil. Hemen göstereceğim size. Çok zor oluyor. Evet. Hı. Şu iç tabanlığı göstereyim size. İnce, bayağı ince gördüğünüz gibi. Ee, şöyle göstereyim. Çok fazla ark desteği de yok. O yüzden bu ayakkabı düz taban arkadaşlar için pek uygun değil. Kullanacaksanız tabanlıkla kullanın. Düz taban arkadaşlara bunu önerebilirim. Ee, onun dışında e, bahsedebileceğimiz ne detay var? Taban tutuşu gayet iyi çünkü e, bu taban detayları çok iyi aslında. Burada herringbone kullanılmış. Ee, burada da böyle karman çorman bir desen var. Bence gayet iyi iş yapıyor. Sadece biraz toz tutuyor ama onu da hemen silebiliyorsunuz elinizle. Ee, yani taban tutuşuna sekiz nokta beş falan veririm bu ayakkabının. Ki dışarıda da aynı şekilde, dışarıda da iş görüyor bu ayakkabı. Ee, ayakkabıda topukta bir kayma hissetmedim. Heel slippage dediğimiz olayı pek hissetmedim ilginç bir şekilde. Bu benim için bayağı önemli. Ee, topuk kısmının rahat etmesi benim için bayağı önemli. Topuk kısmında az yastık olmasına rağmen topuk kısmım gayet rahat etti. Fazla kayma yaşamadım. Ayakkabı maalesef taraklı ayaklı arkadaşlara uygun değil. E, çünkü ön kısmı yine dar bu ayakkabının. Aşırı dar diyemem ama dar. Ee, eğer alacaksanız kendi numaranızı alabilirsiniz. Normal bir ayağınız varsa, yani geniş veya işte ne bileyim uzun inceyse veya kendi numaranızı alabilirsiniz. Ben direkt kendi numaramı aldım bu ayakkabıda ee, ve bana tam oldu. Ee, evet, yani ayakkabı ile ilgili genel söyleyeceklerim bu kadar. Yine tablo halinde detaylarını da paylaşacağım zaten. Şöyle bir daha bakalım.
Yani ayakkabının taban tutuşuna da e, sekiz buçuk veririm. Yine sekiz buçuk veririm on üzerinden. Ki bu bütçede bir ayakkabı için gayet iyi bir taban tutuşu var. Hem dışarıda hem içeride. Ee, evet yani çok ağır bir pivot değilseniz, çok ağır bir forvet değilseniz, bir guardsanız bu ayakkabı bence size göre bir ayakkabı. Ee, şöyle ön kısımdaki <clears throat> ön kısmında bir elastisite de var. Yani ön kısım gayet elastik, guardlar için uygun. Ee, orta tabanda bunu pek hissedemiyoruz. Şöyle yani bu da torsiyonel desteğin iyi olduğunu gösteriyor. Ee, orta kısmındaki torsiyonel destek gayet iyi bu ayakkabının. Evet, ayakkabı ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen yorum atmayı, like atmayı ve özellikle abone olmayı unutmayın. Çünkü videoyu izleyen birçok kişi abone olmuyor maalesef kanala. İstatistiklerde bunu keşfettim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.